Yaşadığı an eğer bir ayete, bir hadise muvafıksa kendini kazanmış addediyor. Sami Efendi'yi ziyarete gittiler. Beykoz'da Cevdet amca diye birisi vardı, Allah rahmet eylesin. Onunla beraber gittiler. Sami Efendi, Efendi Hazretlerimize nispetle daha yaşlıydı. Giderken bir kutu baklava da yaptırmışlar. Sami Efendi'nin hastalık dönemi, kapıyı çalmışlar, ziyarete geldik dediler. Orada hizmetinde bulunanlar demişler ki Şeyh Efendi rahatsız, yorgun, kendisine soralım veya mesullere soralım, ziyaret mümkünse kabul edelim, mümkün değilse de bize gücenmeyin demişler. Biraz bekledikten sonra Şeyh Efendi müsait değil, sıhhati el vermiyor, onun için görüşemeyeceksiniz deyince Efendi Hazretlerimiz baklava kutusunu bırakmış, dönelim Cevdet Efendi demiş. <coughs> Dönelim dedi ama Cevdet Efendi barut fıçısı. Nasıl olur da Efendi Hazretlerimiz sizi görüştürmezler, bunlar kimdir bilmem ne saydırıyor. Efendi Hazretlerimiz Cevdet amcaya dedi ki, Cevdet Efendi gördün mü dedi. Şu anda Allah'ın bir ayetiyle amel etme imkanı bulduk. Ne kadar güzel dedi. Nedir o ayet? Ve izâ qîle lekümurci'û ferci'û huve ezkâ leküm. Bir kapıyı çaldınız. İçeridekiler müsait olmadığını beyan edip de irci'u derlerse ferci'u, ısrar etmeyin. Hemen dönün. Hemen gerisi geriye gidin. Huve ezkâ leküm, bu sizin için daha temiz bir davranıştır. Daha faydalıdır. Kabul edildim, edilmedim, adam yerine koydum, boşuna geldim, gittim. Bunun derdinde değil. Efendi Hazretlerimiz o anda bir ayetle amel etmiş ya. Tamam diyor, ben kazandım.